Keşkül. 6-7 kişilik. Hazırlık süresi 5 dakika. Pişirme süresi tencerede kısık ateşte 10 dakika. Süt 1 kilogram. Yumurta 2 adet. Su 1 su bardağı. Hindistan cevizi yarım su bardağı ince dövülmüş. Şeker 1 su bardağı. Pirinç unu 2 çorba kaşığı. Margarin ya da sıvı yağ. 1 çorba kaşığı margarin ya da yarım çay bardağı sıvı yağ. Keşkül yapımında Hindistan cevizi yerine badem ve fıstık kullanabilirsiniz. Dileğinize göre yapım sırasında pirinç unuyla birlikte vanilya da ekleyebilirsiniz. Servis yaparken üzerine Hindistan cevizi, badem ve fıstık serperek en üstüne de dondurma koyarak ayrı bir lezzet kazandırmış olursunuz. Tencereye 1 kilogram sütü boşaltın. 1 su bardağı şekeri ve 1 çorba kaşığı margarini süte ilave edin. Kısık ateşte 8 dakika fokurdayana kadar kaynatın. Ayrı bir kapta 1 su bardağı su ve 2 çorba kaşığı pirinç ununu iyice çırpın. Üzerine 2 adet yumurta sarısı da ekleyin ve tekrar çırpın. Tencerenin içine yarım su bardağı Hindistan cevizi dökün. Ayrı bir kapta hazırladığınız su ve yumurtayı yavaş yavaş ve karıştırarak tencereye ilave edin. 2 dakika daha karıştırın ve bir taşım kaynattıktan sonra tencerenin altını kapatın. Pişen tatlınızı kaselere alarak soğumasını bekleyip servis yapın. Afiyet olsun.